Gözlemcinin noktasal cisimlerden hangilerini her iki aynada görebildiği soruluyor. Her iki aynadaki görüş alanını belirleyelim. G noktasından X aynasındaki görüş alanını belirlemek için önce X aynasındaki görüntüsünü bulduk. G üssü noktasında aynanın iki ucuna ışın gönderdiğimiz zaman bu iki ışın arasındaki tüm noktaları görebiliyor. Yani X aynasında bütün noktaları görebiliyor. Bir de Y aynasında görebildiklerine bakalım. Yine gözün X, Y aynasındaki görüntüsünü önce çiziyorum. Bir kare ekleyelim. 2 birim, 2 birim daha devam ettik. Gözün görüntüsü burada. Aynanın iki ucuna ışın gönderdiğimizde bu çizgi ile diğer uca ışın gönderdik. 1'e 2, 1'e 2 sayarak tam L noktasından geçtiğini gördük. Bu bölgede. Bu bölgede kalan noktaları sayalım. Görüş alanımız şuradaki bölgemiz. Bu bölgede kalan noktalarımız K, sınırlarda dahildir. Buna göre sayıyorum. K, N noktası ve M noktası görülür. L noktası yine sınırda dahil. P ise sınır bölgenin dışında olduğu için olmaz. K, M, L, N ya da K, L, M, N, E seçeneği doğru cevaptır.